Ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed hem elçisi hem de kulu ve Resulüdür. Bunu hep böyle bazen böyle strese gittiğimde bazen söylerim. Mesela trambolinde bazen korkuyorum. Böyle her tarafım şey oluyormuş gibi hissediyorum. Kur'an'ımızı açtık. Anneannem dualarını okudu, sevdiklerinin dua armağan etti. Ona bir hediye armağan etti. Ben de okudum. Sonra biz duaya geçtik ama ben o kadar yarım yapabildim. Çünkü arkadaşlar yoruldum. Ayağım da yorulmuştu. Bu yüzden Allah'a dua etmezsen ne olur? Allah istediğin şeyleri yapmaz. Allah seni yarattı. Yemek verdi, yiyip içirdi. Seni mutlulukların yanına getirdi. Sen ona ne yapacaksın? Dua, dua ile ona karşılık vereceksin. Allah'ım bize bu nimetleri verdiğin için şükürler olsun diyeceksin, değil mi?